Selam dostlar. Değerli Element Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere farklı bir içerik oluşturacağım. Pek yapmadığımız bir şey. Terk edilmiş, bundan 25-30 yıl önce terk edilmiş bir atış bölgesine geldik. Yani havan atışlarının veya dik mermi yollu silahların atış bölgesiydi burası yıllar yıllar önce. Bir arkadaş av yaparken buralarda şarapnel parçalarının çok olduğunu söyledi. Biz de öyle aktivite olsun diyerekten geldik. Şu tepeden aşağıya indim. Evet arkadaşlar, dediği gibi bayağı bir fazla şarapnel parçaları var. Şunlara bakın arkadaşlar. Devasa şarapnel parçası. Şu gördüğünüz parça belki 1 kilodan fazla. Ben şu torbanın içerisinde göstereyim şöyle. Biraz daha. Şunlara bakın arkadaşlar. Yani pek aman ya Rabbim, yani şu bir şarapnel parçası herhangi bir cisme veya bir bedene girse neler olur neler, adamı ikiye mi böler artık, ne yapar bilmiyorum. Yani şöyle baktığınız zaman pek bir şeye benzemiyormuş gibi ama sesi duyuyorsunuz. Büyük büyük şarapnel parçaları. Biz de toplayalım dedik. Hazır gelmişken dedi size de şöyle güzel bir içerik yapalım dedik. Evet, şurada bakın. Toprağın içine girmiş. Evet, görüyorsunuz. O kadar ağır ki yani şu kütlenin bu kadar ağır olduğunu tahmin bile edemezsiniz. Büyük bir olasılıkla çeliktir sanırsam. Bilmiyorum bombanın dış malzemesinin ne olduğunu. Ama gerçekten devasa ağırlıkta. Buralarda küçük küçük şarapnel parçaları var. Gözle arıyoruz. Yani gözle görünenleri arıyoruz. Gerçekten buraya dedektörle gelinse inanın şu bölgelerden çıkılmaz yani. O kadar çok şarapnel parçası var. Bir de sürekli yağmur, sürekli selden gelen millerle üstleri kapatılmış. Biz artık <laughs> göze görünenleri bulmaya çalışıyoruz. Evet, irili ufaklı buralarda yaklaşık olarak şu anda bir 4 kilo var. Bulduk. Yani şuradan indim yani. Arabayı yukarı park ettik. Ve bu alanlar komple daha önce atış alanıymış. Dik mermi yollu silahların atış bölgesiymiş. Biz de evet şuralara bakalım. Var mı yok mu? Birkaç fazla da zamanınızı ve canınızı sıkmadan. Evet bakın görüyorsunuz. Nereye gizlenmiş. Yani böyle Şuna bakın arkadaşlar, küçücük şey ama inanılmaz ağır. Yani bunda 20-30 parça daha bulsak sanırsam çuvalı yukarı çıkaramayacağız. Olsun. Şu anda demirin kilosu 9 lira civarları. Bulursak 50-60 kilo. Güzel para. Ve buluruz da diye düşünüyorum. Çünkü bayağı bir parça var. Bakın arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz değil mi? Bakın. Şuraya bakın. Yani şu tuttuğum parça bir kere 300 gram var yani. Çok rahat, belki 400 gram. Demek ki savaşlarda bu şarapnel parçaları ne canlar alıyordu. Bu insana girse inan ki insanı çok rahat bir şekilde ikiye böler. Şöyle bakacağım. Artık büyük parçalar denk geldikçe videoyu açacağım. Böyle fazla da canınızı sıkmayayım. Bu arada videolarımı sardırmadan izlerseniz çok teşekkür ederim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şuraya bakın ya. Böyle bir şey yok. Şu parçanın güzelliğine. Evet. Böyleyse burası, biz bayağı bir malzeme çıkaracağız. Şöyle bakalım biraz var mı daha? Daha büyük resimler gördüm. Yani bir futbol topu büyüklüğünde resimler de gördüm. Çekmiş arkadaş. Eğer öyle bir şey bulursak zaten oy oy oy, evet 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 evet, görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar, kurgu falan da değil yani. Bunlar şarapnel parçası. Bakın. Bakın. Parçalanmış, yıllar önce atıldığı için de dışı küflenmiş. Bakın. Yani çok güzel. Evet. Videoyu burada durdurayım. Daha büyük bir kütleler denk geldiği zaman açayım. Yoksa bu video bayağı uzun olacak. Şunlara bakın arkadaşlar. Oh. Bakın içinde çekeyim. Artık biraz da güneş var. Ne kadar kaliteli video çekiyoruz onu da göremiyorum doğrusu. Yani şuradan mermi parçası olduğunu şuralardan görebiliriz. Bakın arkadaşlar, bunlar yiv. Ben de askerde havancı olduğum için biliyorum. Ama işin doğrusu şu bir insana çarpsa gelse gerçekten 5 tane adam döver gider. Neyse, videoyu burada durdurayım. Daha kaliteli malzemeler bulduğum zaman ve finalde de ne kadar toplamışız onu da göstereceğim. Şimdilik Allah'a ısmarladık.
Evet dostlar, şarapnel parçası toplamaya devam ediyoruz. Şurada bir tane var küçük. Onu da alalım. Evet. Bayağı bulduk. Ve bulmaya da devam ediyoruz. Var ya, telefonda ne kadar kaliteli çıkıyor inan hiç fikrim yok. Evet şurada, evet şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Bakın. Aman Allah'ım, gerçekten çok ağır. Gerçekten çok ağır. Şunun güzelliğine bakın ya. Gerçekten buraya öyle sıradan bir dedektörle gelip buraları akşama kadar toplamak var ama dedektörle de sahaya çıkınca yakalandığın zaman problem var. Gel de anlat şarapnel parçası topluyoruz desek ne kadar inandırıcı olur? Bence olmaz. Çünkü dedektör alıp sahaya çıkan herkes defineci gözüyle bakılıyor. Oh. Evet, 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 evet. Evet, şu güzelliğe bakın. Arkadaşlar bazı insanlar bir şeyler yapıyoruz, kurgu yapıyorsun gibi deyimler oluyor. Bu kurgu mu arkadaşlar şimdi? Şunun güzelliğine bakın. Bak. İnanın ben burayı çok sevdim. Evet, hemen üstünde de var bir parça. Bakın şarapnel parçası olmuş. Dağılmış ve gitmiş. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çuvalımızı atalım. Şurada küçük bir şey gördüm az önce. Gördüm, şey buradaymış, kaçırdım. Evet bakın. Çok iyi. Buralarda bayağı var sanırsam. Evet, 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 evet. Bakın dostlar. Evet. Bu gözle görünenler arkadaşlar. Herhangi bir cihaz kullanmıyoruz. Bu arada burada çok fazla taşa obsidiyen mi diyorlar. Bir şey diyorlar ama kimsenin kafasına karıştırmıyorum. Bu çakıl taşlarından çok fazla var. Evet dostlar. Videomuzda bu arada Yüksek seviyelere ulaştı. Yani pek can sıkmak da istemiyorum da. Gerçi izleyen izliyor sağ olsun arkadaşlar, dostlar. Kanalıma destek veren insanlar bayağı bir izliyor. Teşekkür ederim onlara buradan. Kanalıma abone olup destek veren herkese çok teşekkürler. İnşallah daha gelişmiş bir de daha kaliteli bir telefon alabilsek size daha kaliteli videolar çekeceğiz inşallah. Şu anda 1200 saat civarlarına geçtik. Yaklaşık 2,5 ayda 3000 saati doldurup başvurumuzu yapmayı planlıyoruz. Tabi izlenirse yılmadan bunlar için de bol bol videolar çekeceğiz. Evet, video sanırsam 5 oradan 3 buradan 8 dakikaya geçti. Daha büyük şarapnel parçaları bulursam o zaman videoya devam edeyim. Ve en son ne kadar bulduk onunla ilgili de kısa bir video çekeyim. Şimdilik hoşça kalın. Evet dostlar, bir saatlik aramamızı bitirdik. Oh, arabanın olduğu yere geldik. Biraz yoruldum şöyle. Şimdi bulduğumuz şarapnel parçalarını göstereyim. Yaklaşık olarak bir 15-20 kilo arası var. Bayağı ağır malzemeler dostlar. Evet, güzel bir spor yaptık. Yaklaşık olarak bir 150-200 liralık da metal bulduk. Evet, kaldırıp. Evet, 15 kilodan fazla. Evet arkadaşlar, bu tür videolarımız için beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Bir dahaki sefere dedektörle geleceğiz. Dedektörle buradan hiç çıkamayız büyük olasılıkla da. Bir dedektörle video yapacağız sizler için. Şimdilik hepinize Allah'a ısmarladık.